Peki anne karnı karanlık değil miydi? Yani biz aslında karanlıkta ışık olduğumuzu o kadar net biliyoruz ki bilinçaltımızda, DNA'mızda bu bilgi mevcut. Fakat gerçeklik realitesinde bilmeme oyunumuzu maalesef ki sürdürüyoruz.
Bilinçaltı demişken bu gözü basıcı bilinçaltı hepimizin bilincinin <laughs> altında duruyor ve hayatımızı, yani bunu psikoloji de söylüyor.
Tamam.
Bunu sadece kuantum söylemiyor. Yani rüyalarımızı yönlendiriyor, hayatımızı yönlendiriyor. Ah diyor insan ya, hep aynı şeyi yaşıyorum. Bütün hayatlarda şunu görüyorum. Hep aynı yerde takılıyor. Mesela bir arkadaşım var, bir türlü evlenemiyor. Bir arkadaşım var, bir türlü işinde başarılı olamıyor. Bana sorsan benim de hep aynı yerde dönen bir döngüm var. Bu bilinçaltıyla mı ilgili bir?
O bende. O bende.
Öyle mi?
<laughs> O bende çözeceğim.
Ay kır şunu kır. <laughs> Ondan sonra hemen anlatacağım.
O bende.
Diyeceğim ki kırıldı bu. <laughs>
Ve hiçbir şey anlattırmayacağım sana. Kuantum alanda biz bulacağız.
Aa, dur şimdi. Nasıl anlattırmayacaksın? Onu anlatacağız.
Şimdi tamam.
Seanslar nasıl oluyor anlatacağız.
Tamam.
Bir sonraki aşama. Çünkü arkadaşlar Şebnem Tacigut'un öyle bir söylemi var ki hani çıldırıyorum aslında oraya gelelim diye ama aşama aşama gitmek için bekliyorum. İşte diyor ki işte bütün sesler kaydoluyor evrende. Bunu biliyoruz evet ama o diyor ki her isteyen bu sesi duyabilir aslında. Bunun bir eğitimi var. Oraya geleceğim. Seanslara da geleceğim. Çünkü hepimiz duymak isteriz tabii ki kendimizle ilgili hakikati. Yani bir kulak verip duyabileceksek, bu kadar kolaysa niye bunu yapmıyoruz? Yapalım, yaptır hocam.
Yapalım. Lütfen yapalım. <laughs>
Ben yaptır hocam diyeceğim ama şu bilinçaltı ne?
Şimdi çok güzel, muhteşem bir konu.
Bunu biz nasıl, ne yapıyoruz?
<laughs> Bilinçaltı aslında anlatılan kadar, yani herkes anlatıyor bilinçaltı. Ben böyle anlatmıyorum. Bilinçaltı anladığın anda çok basit. Acayip basit. Bir kere herkes artık şunu öğrenmesi gerekiyor. Bizim bir bilinçaltımız var. Yani zihnimizin dışında, yani bilincimizin dışında o bilinçaltımız var. Şimdi bu ne oluyor? Bilinçaltı bir şey düşün, futbol sahası düşün. Tamam mı? Futbol sahasındaki her şey bilinçaltı, bilinçaltı. Fakat oradaki top bilinç oluyor. Şimdi nasıl oluyor o küçücük top, bilinç ve bilinçaltı neden bu kadar? Şimdi biz doğuyoruz, doğduğumuz andan, çok basitçe anlatacağım. Doğduğumuz anda anne karnındayız. Ruh bebeğin içine girdi. 3 ile 4. ay arası girildiği söyleniyor bilgilere göre. Anne karnına girdi. Şimdi orada bilinçaltı var. Bilinç de var. Bilinç hemen bakıyor. Anne şöyle. Bu inşallah erkek olur. Yoksa kayınvalidem, kocam erkek doğurmadığım için beni suçlayabilirler. Ben değersiz olurum. Çocuk bu bilgiyi aldı bilinçaltına.
Şak diye bilinçaltına bilgiyi aldı. Çocuk dördüncü ay doğduktan sonra dördüncü aydan itibaren algıları gelişiyor. Ve şurada şöyle bir bilgi de var İlkay'ım. Hiç kimse korkak ya da cesur doğmuyor. Bilinçaltına aldığı bilgilerle korkak ya da cesur oluyor. Ama biz zannediyoruz ki benim karakterim bu. Benim kendim, ben böyleyim, ben korkağım, ben şanssızım, ben beceriksizim, ben yetersizim. Öyle bir şey yok. Anne karnından itibaren ilk önce anneden duyguları alıyoruz. Sonra etrafımızda babadan almaya başlıyoruz. Sonra da büyük annelerden, büyük babalardan almaya başlıyoruz. Ne zaman? 0-7 yaş arasında. Her şey 0-7 yaş arasında oluyor. Her şey. Sonra bu 0-7 yaşında aldığımız bilinçaltı inançlarımızda, çekirdek inançlarımızda, negatif inanç, bu arada bilinçaltında pozitif şeyler de var. Ama bizim işimiz ne? Bilinçaltımızdaki negatifleri görmek, iyileştirmek, yeni hayata uyanmak, kendimiz olmak ve tüm yeteneklerimizi aktive etmek. Bilinçaltı 0-7 yaşında aldığı inançlar doğrultusunda 7-14 ve 14-21 yaş arasında gerçekliğini oluşturuyor. Çünkü gördüğü bu, anladığı bu, bildiği bu. Yani kendi dünyasını oluşturuyor. Kuantum alanda diyor ki sen diyor bakmadığın müddetçe, burada gözlemci olmadığın müddetçe bu böyle gidecek diyor. Bu böyle gidecek diyor. Burada üç boyutlu bakış açısı öneriyor kuantum alan bilinç altına girerek. Diyor ki geçmişine dön, orada diyor ruhunla ilgili diyor parçacıklar bıraktın, ruhsal veçelerini bırak. Travmalar da öyle, inançlar da öyle. İstersen birazdan travmayı da bağlarız. Orada parçacıklar bıraktın diyor. Orada o parçacığı bırakırken de diyor ruh ve beden ayrılmaz bir ilişkisi olduğu için muhteşem bir ilişkileri var, sana anlatamam İlkay. Birlikte diyor görev yaparlar diyor. Ruh hastalanmadan beden hastalanmayacağı için diyor. Ruhuna orada ne verdiysen diyor bedeninde seni o 0-7 yaş ve 7 yaştan sonraki diğer ikinci ve üçüncü evrensel döngülerde diyor gerçekliğini oluşturur diyor. Şimdi bilinçaltı, biz bilinçaltı temizliyoruz kuantum alanda. Tamam mı? Bu kuantum alan neydi? Sesleri okuyabiliyoruz biz.
Ha, onu soracağım. Bunu bir anlatalım. Sesleri okumak nedir?
Dünyada tek kaybolmayan şey ses frekansıdır. Hepsi yer kürededir ve asla çıkmıyordur ki sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in de sesi bulunduğu söyleniyor biliyorsun İlkay'cığım. Sesinin yer kürede olduğunu ve şu anda bulduklarını iddia edenler de var. Biz iyonosferden, ses frekansından bütün sesler orada olduğu için kişi kendi şifayı niyet ettiğinde, burada şunu da açıklayayım, arıyorlar diyorlar ki oğluma seans yapamam.
Oğlum kaç yaşında? 21 yaşında. Yapamam. Kendi isteyecek. Anneme seans yap. Hayır yapamam. Kendi isteyecek. Kendi ben seansımı alacağım diyecek. Kendi dinleyecek o seansı. Bu bir. Ancak şunu yapıyoruz. Anne üzerinden 13 yaşına kadar çocuğa seans yapabiliyoruz. Çünkü ne dedik? Yarımız anne, yarımız baba dedik. Anneyi iyileştirdiğimizde çocuk da iyileşiyor. Annenin bilinçaltından çocuğun bilinçaltına bakabiliyoruz. Şimdi burada bilinç düzleminden de bilinçaltına giriş var. Biz şimdi artık kuantum düşünce tekniğini uyguluyoruz, bilinçaltı seansı yapıyoruz ama bunu gelemiyorlar, imkanları yoklar. Ya da şöyle söyleyeyim, imkanları olsa bile yaşam sorumluluğunu almaktan korkuyorlar. Bu da bambaşka bir şey. İmkan yaratabileceklerini bilseler bile, yani ben her zaman söylüyorum, para ikinci bir enerjidir, biz birinci enerjiyiz. İstediğimiz zaman parayı alana çekebiliriz. Evet, parayı alana çekebiliriz. Benim de çok çok parayla ilgili sorunlarım oldu ciddi anlamda. Ben bu paranın işin sırrını çözdüm. Kendi hayatımda düzelttiysem herkes de düzeltirim dedim. Ayrıca bir panik atak hastasıydım. Günde 8 tane hap içiyordum. Kuantuma girme sebebim panik atağımdı. Ve çok şiddetli bir panik atak hastasıydım sana. Yani akşam böyle uykudan uyanıp kendimi camdan atacak kadar bir panik atak hastasıydım ki ben kendi panik atağımı 2 seansta çözüldü benim panik atağım. 2 seansta. O kadar hazırmışım ki, o kadar kendi yaşadığım dünyayı yalan, siyah, karanlık ve sahte görüyormuşum ki yani fakat hani dedik ki denemiyoruz. Bu denenme işine de baktığımızda aslında Allah diyoruz ben bunu yaparım. Sen bu konuda çok dene beni. Birinci böyle dene. Olmadı ölümle dene. Olmadı ölüm tehlikesiyle dene diyoruz. Ve panik atağımla bu yola girdiğimde ben ölüm tehlikesi de yaşadım. Ve dedim ki yani bunun bir nedeni olmalı ya. Bunun bir nedeni olmalı. Kuantum alan nedeni veriyor size. Nedeni verince de tüm boyutlarda her şey çözülebiliyor.
Sesi anlatıyorduk. Şimdi sesi nasıl duyuyorsunuz?
Sesi anlatıyordu.
Bütün sesler kayıtlı. İyonosferde.
O seslerden biz geçmişi görebiliyoruz. Ve şu anda sen geçmişin belli olduğuna göre şu an şimdideyiz ya. Her zaman ne diyoruz? Biz şimdideyiz. Geçmişteki inançlarını şimdiye yarattın. Fakat şu anda senin bir belirliliğin var. Yani bilinçaltı kayıtların var. Yani geleceğin de belli. Biz geçmişe gidip şimdi de bunu değiştirdiğimizde senin geleceğini de değiştirebiliyoruz. Seni kuantum dolaşıklığını bozup, orada bozduk kuantum dolaşıklığını ama bunu bakın unutturmuyoruz. Bunu nötralize ediyoruz. Bunu şifalandırıyoruz. Oradaki ruhsal vehçenizi size geri alıyoruz. Sizi tamamlıyoruz.
Ama o sesi nasıl duyuyorsunuz? Bunun bir cihazı mı var?
Özel bir yeteneğiniz mi var? Kuantum eğitmenleri.
Hayır, özel bir yeteneğim yok. Herkes bunu yapabilir. Hatta şöyle bir iddiam var. Herkes günün birinde kuantumcu olacak. Herkes kuantumcu olacak. Herkes, hani ilk anlattığımda dördüncü boyut dedik, içimizdeki ses dedik ya, o ses frekansını fark edecek ve okuyabilecek.
Hı.
Tabii bunun eğitimini veriyorum ama ilk 6 ayda birinci level diye kuantum drama uygulayıcılık level 1 diye bir eğitimim var. Yaklaşık 8 yıldır veriyorum bu eğitimi. Bir sürü kuantumcular yetiştirdim. Bu 6 aylıkta tek bilinçaltı okumasını öğreten tek eğitim. Yani 6 ayda, ayda bir gün, şu anda da online yürütüyorum eğitimlerimi. 6 ayın sonunda kişi bilinçaltını okuyarak mezun oluyor. Level 2 ve Level 3'e de gelmek istediğinde benim gibi hoca olmak isteyenlere Level 2 ve Level 3 seçeneklerini sunuyorum. Level 1'e herkes gelmeli diyorum, 18 yaşını doldurmuş. Çünkü bilinçaltını okuyabildiğinde, kuantum alanı gördüğünde sinirlenmiyorsun, öfkelenmiyorsun, kızmıyorsun. Koşulsuz sevgiye geçiyorsun. Koşulsuz sevgi neydi? Olanı olduğu gibi kabul etmekti. Bu eğitimde tabii ki ilk 4 ay sistemi öğretiyoruz, ilahi düzeni öğretiyoruz, Allah'ı öğretiyoruz. Yani Allah acizane, yani bizim bakış açımız, bizim öğrendiklerimiz, bizim bildiklerimiz doğrultusunda öğretiyoruz. Kitap önerileri veriyorum, alıştırma önerileri veriyorum. Bakın diyorum. Bakın, araştırın, ondan sonra bu yola devam edin diyorum. Ve 5. dersimizde de artık bilinçaltı okumasına geçiyorlar. Yani o ses frekansını kullanmayı öğreniyorlar.
Yani şimdi hocam ben geldim seansa, oturdum, hiçbir şey de anlatmıyorum.
Hayır, anladım.
Ben arkadaşlar seansa gidip anlatacağım size. Gerçekten o kadar merak ettim.
Evet.
Oturdum. Sonra duruyorum böyle. Sonra siz ses mi duyuyorsunuz? Nasıl oluyor?
Şimdi şöyle İlkay'ım, bir kere 8 yıldır online çalışıyorum. Ben herkes açıyor soruyor, diyor ki hoca koronada mı onu? Hayır, 8 yıldır online çalışıyorum. Kuantum düşünce tekniğini 8 yıldır online yapmaktayım. Ve iki tane seçeneğim var. Ya telefonda dinliyorsun bütün seans boyunca ya da akşam uyumadan önce dinliyorsun. Ben sana ses kaydı gönderiyorum seans. Yani sen çalışıyorsun gün içinde. Ben sana akşam diyorsun ki ben 11'de uyuyacağım. 11'de seansını dinleyip siliyorsun. Çünkü neden? İyonosferden bilgiyi aldığımız için ses frekansından o seansı sakladığında o duyguları geri çağırmış oluyorsun. Neydi? Hepimiz atomdu. Neydi? Hepimiz enerjiydik. Sen onu silmediğinde yazı frekansını kullanarak ben bunlara sahip çıkıyorum diyorsun. Halbuki orada bilinçaltını temizledik. O duyguları temizledik. Bu sebepten dolayı biz senden sadece doğum tarihi alıyoruz. Ve ana sorununu alıyoruz. Sorunun ne? İşte diyorlar ki parasızlık. İşte diyorlar ki belim ağrıyor. İşte diyorlar ki takıntım var. Diyorlar ki MS hastalığım var. Diyorlar ki şu var.
Ben sadece ilk seanstan sonra kişiye özel bir yol haritası çiziyorum. Şunu da yanlış anlamayalım. Herkese aynı seansları uygulamıyorum. Kişinin bilinçaltına, kişinin tekamülüne ve ruhsal yoluna göre bir yol haritası çiziyorum. Çünkü herkese her türlü bilgi verilmez. Onun alabileceği seviye vardır. Şimdi biraz önceki sorunu tekrar söyleyeyim. Herkese duru görüş vardır. Herkese duru biliş vardır. Duru hissediş vardır. Allah hepimize bu yetenekleri verdi. Ve bu ses frekanstan bilgileri aldığımızda, bilinçaltı okumasını yaptığımızda sen bu yeteneklerinden birini ya da üçünü de kullanmayı seçiyorsun o anda. Bunları nasıl kullanacaklarını da öğretiyorum. Duru görüş, duru biliş, duru hissediş.
Yani bu şöyle mi? Nasıl astroloji, işte doğum tarihini veriyorsun, saatini veriyorsun, bir astroloji haritasını çıkartıyor. Kuantum alanda da böyle bir teknik var. Nasıl astrolojide öğretilebilen bir şey. Ama yetenek dahilinde de geliştirebiliyor tabii insanlar.
Aynen.
Bu kuantum da şöyle mi? Hani anlamaya çalışıyorum. Bunun da bir yöntemi var. İnsanın yeteneklerini geliştirerek o yöntemlerle siz bir harita okuması yapıyorsunuz. Astroloji haritası gibi kuantum okuması.
Tabii ilk önce şunu öğreniyorlar zaten.
Mı?
Ruhsal check-up yapmayı öğretiyoruz. Ruhsal check-up yapmayı öğrettiğimizde zaten bilinçaltından bilgiyi alıyorlar ve bilinçaltının 7 ayrı seviyesi vardır ve birbirine ağaç gibi bağlantıları vardır. Yani ağacın kökünü düşün. O senin ruhuna bağlantılıdır. Ruhuna giden yoldur aslında bilinçaltı. Ve o yaprakları, o salkımları bilinçaltının kendi aralarında bağlantılı olduğu yerlerde. Bilinçaltının ilk önce seviyelerini gösteriyoruz. Hangi, nereden nereye gideceğini, kişiye göre nasıl bilgi vereceğini de öğretiyorum. Şimdi ben şak diye sana, ya İlkay ben senin bilinçaltına girdim, sen işte 11 yaşında düşmüşsün. Belki sen onu unuttun, yok saydın ya da bu düşme olayın.
Ne yediğimi hatırlamıyorum ben. Çok zor bir şey.
Evet.
<laughs> Hem ya çoğumuz öyleyiz yani.
Evet. Zaten bence sende biraz da zor kodu var.
Ama
Zor kodu var.
zor kodu. Ha.
Bir zor kodu hissettim bilinçaltı.
Evet,
Şimdi zaten aslında her şey enerji.
zor kodu. Ha. Ama bu biraz da şundan aslında gazetecinin işi, yani röportajı yapan işinin kişi karşı tarafta olup konuşturmaya çalışmaktır. Biraz onu da yapıyorum. Yoksa ben aslında hislerini kullanan biriyim. Yani bu bir duru görü falan asla değil ama mesela enerjim bazısının enerjisini sevmez, çok enteresandır. Ve hiç politik olamam. Mesela onu seviyormuş gibi de yapamam. Uzak dururum falan. Böyle şeylerim vardır.
Ama şimdi bu muhteşem bir şey.
Herkeste de vardır aslında bu tarz şeyler. Bunu düşünüyorum.
Bir kere saf bir enerjin var. Çok saf bir enerji yansıtıyorsun karşı tarafa ve çok karşı tarafı önemseyen bir göz yapında var. Yani seni görüyorum, seni dinliyorum, bütün dikkatim sende diyorsun. Ha bu arada eğitimde kalibrasyon da öğretiyoruz, ölçekleme de öğretiyoruz, bütünleşme de öğretiyoruz. Kişiyle bilinçaltına girdiğinde nasıl bütünleşeceğini de öğretiyoruz. Bunları da tek tek öğretiyoruz.